Selamlar. Tarot eşliğinde pazar sohbetimiz vardı biliyorsunuz. O tarot eşliğinde pazartesi sohbetine dönmüştü. Bugün e, bir yetiştirmemiz gereken iş olduğu için e, Ceren'le tarot kartlarını açamadık. Kendisi bana açıp gönderdi. O da erili onurlandırmak üzerine e, yukarıdan bunun üzerine bir şeyler anlatmama dair mesajlar gelmiş. İlişkilerde neden muhtaciyet hissediyoruz? Biraz bakayım, sizin üzerine konuşmak istediğiniz bir konu var mı? Kendi içinizde bütünlük sahibi, ya bütün olmanızdan geçiyor. Siz bütün olduğunuz zaman yönetilemezsiniz. Tarikatlar, kara büyüler, programlamalar, eterik alandan yapılan saldırılar, zihinsel alandan yapılan saldırılar, baz istasyonlarından her gün binlerce frekans dalgası atılıyor. Onların içinde kodlu programlar var. Sizin eterik alanınıza infiltre edip sizin zihninizi, kalbinizi, düşünce sisteminizi, duygularınızı manipüle etmek üzere. O baz istasyonları oraya boşuna kurulmuyor. Sadece baz istasyonları değil. Telefonlar, Wi-Fi, Bluetooth her yerde ee, yayılan dalgalar var. Yani insanlık köleleştirilmiş ve manipüle edilebilen bir ırk olarak tutulmak, tutul, insanlığın bu şekilde kalması için dört bir yandan çalışan güçler var. Bunlar durmayacak zaten. Seni sürekli travmatize etmek için ve senin umudunu kırmak için ve seni korku frekansıyla yönetmek için bu bittiğinde başka bir şey başlayacak. Yani şöyle bir geçmişinize dönüp bakın, üç dört yıllık geçmişinize bakın. Pandemiden öncesi de zaten var. Pandemisi var. Ona kanmadı insanlık. İşte başka bir şey getirirler. Oradan çıktı. Bu arada, bu arada Apple senin kulak içi haritanı istiyor. Uzamsal ses falan yayacakmış bir şeyler. Apple bir tane de gözlük çıkarıyor. İşte bu arada yapay zeka nereye geliyor?
Bu arada dijital dünyaya geçiliyor. Noterlerde kimlikle beraber parmak izi istiyorlar. Bir alet kimliğinizi okuyup parmak izinizi alarak senin sen olmadığını kanıtlıyor. Bu arada e, dijital ödeme sistemleri her yere dalga dalga yayılıyor bir olağanlaştırma politikasıyla. Yavaş yavaş ele geçirilmeye çalışılıyoruz. Ele geçirilmeyeceğiz ama geçirilmeye çalışılıyoruz. Her gün insani haklarımızdan bir kısmını daha kendi rızamızla bizi bu yönetenlere teslim ediyoruz. Farkında dahi olmadan. Hiçbir şekilde zorlanmayarak güle oynaya, bile isteye. Sadece farkındalıksız olmamız sebebiyle. Her gün bir güncelleme daha geliyor. O güncellemeye bir izin daha veriyoruz. Bununla ilgili örnekleri çok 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 fazlalaştırabilirim. Yani bunun dışında e, içsel bütünlüğümüzün olması gerekiyor arkadaşlar. Ve bize bu hiçbir şekilde öğretilmiyor. İnsan denilen mahlukat nedir? Yaratımlarını nasıl yapar? Psikoloji nedir? Eterik alan nedir? Çakra nedir? Merkezler nedir? Özgür irade yasası nedir? Biz bunları bilmediğimiz için yönetilebiliyoruz. Kendinizi eğitin. Kendinizi bu konularda eğitin ve kendinizi aynı zamanda dijital alanda eğitin. Bilmediğiniz şey, bilinciniz binlerce parça, bilmediğimiz birçok şey var da benim her gün öğrenip yeni bir şaşkınlıkla şaşırdığım ve kendime dönüştürdüğüm. Bizim bilincimiz binlerce parçaya bölünmüş vaziyette. Çünkü o benliklerimiz parçalanmış bir şekilde bizden ayrı vaziyette içimizde duruyorlar. Ee, sen ne kadar kopuksan, bilincin, psiken, sayken ne kadar bölünmüş bir vaziyetteyse içsel bütünlüğün o kadar dağınık oluyor ve senin yaşam enerjinle aslında yayacağın bir güç var. O gücü yayamıyorsun. Dışarıdan gelen karanlıklara dur diyebilecek bir gücün var. O gücü yayamıyorsun. O kopuk parçalarımızı, kopuk benliklerimizi, binlerce yaralı çocuğumuzu, bilincimizin e, Teal Swan buna çok güzel şey bir örnek vermiş, isim takmış. Siyam ikizleri. Siyam ikizleri ve saçın kırık uçları gibi bilincimiz bölük bölük parçalarda. Atıyorum bir tarafı para isterken bir tarafı paranın çok kötü bir şey olduğunu zannediyor. Bir tarafı aşk isterken bir tarafı aşkın çok yanlış bir şey olduğunu, çok tehlikeli olduğunu zannediyor. Bir tarafı seks yapmaya çalışıyor ama bir tarafı din programından dolayı seksin ağır günah ve yanlış bir şey olduğunu zannediyor.
E, ne oluyor? Seks eylemi üzerinde var olmuş bir ırkız biz, insan ırkı. Anne baba seks yapıyor ve bize var oluyoruz ve sonra seksin bize günah olduğu e, programlanıyor. Her yerden. Sadece din değil yani T V de bunu sürekli yapıyor, merak etmeyin. E sonra varoluşundan utanma döngüsüne giriyorsun ama farkında değilsin. İçindeki benliğin bin parçaya bölünüyor bu şekilde travmatize edilerek, edilerek, edilerek. Kendinizden ne kadar utanırsanız kendinizi o kadar reddedersiniz. Kendinizden ne kadar utanırsanız yaşam enerjinizi ve sizin kontrolünüzü bile isteye başkalarının eline verirsiniz. Bu köküydü. Bu kökten yönetilerek bütün insanlık bu paradoksa sürekli olarak düşürülüyor. Çeşitli seviyelerde. Ve bizim kolektif bir bilincimiz var. Bizim bir tarafımız yara aldığında bütün dünya yara alıyor aslında. Bu Hristiyan, Musevi, işte Müslüman ayrımı da boş bir ayrım ya baktığınızda. Dinlerin icadının kökeninde hepsi aynı. İnsanlık kendinden utansın diye. Utanç en büyük travma insan bilincine. En büyük travma. Bir kişinin kendinden utanmasını sağlamak. O yüzden de bütün eğitimlerime katılan insanlar da, zaten bütün insanlık, en büyük korkumuz ne biliyor musunuz aslında? Rezil olmak. Rezil olmak eşittir utanmak. Kendinden utanman. Yani bunun mikro makro seviyelerde binlerce örneğini verebilirim ama ana e, konsepti anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Sistemin, medyanın, karanlık güçlerin size oynadığı oyunlara, tuzaklara düşmeyin. Haberleri izlemeyin. Minimum seviyede takip edin. Bir de yapılan her şey bize gösterilmek zorunda. Bu özgür irade yasasıdır. Bilmiyorduk diyemezsiniz hiçbiriniz. Bilmek isteyen gözler için bilgi orada. Duymak isteyen kulaklar için de. Bilmiyorduk kabul edilmiyor yukarıdan, haberiniz olsun. Yukarıdan dediğim de sizin yüksek benliğiniz yani. Tanrı dediğiniz şey hepinizin birer yüksek benliği var. O alemlere girmeyeceğim şimdi. Tanrı, Allah, ismine ne derseniz deyin. Bilen nasıl biliyor? <laughs> Araştırmak zorundasınız. Araştırırken de bilgi çöplüğünde kaybolun diye başka tuzaklar var. Bu sefer burada da kalbiniz devreye giriyor. Muhakeme yeteneğiniz sizin kalbiniz. Sadece kalbinizi dinleyerek Doğru bilgiyi yanlış bilgiden ayırt edebilirsiniz. Ama bu kendinden utanma paradoksuna düşmemeye çalışın. Ve içsel benliğiniz, içsel dünyanızı, içsel alemlerinizi, bilincinizin çeşitli katmanlarını bilmek zorundasınız. Nasıl yönetildiğinizi anlarsanız, orayı çözerseniz yönetildiğiniz yerleri şifalandırabilirsiniz. Ve bir noktadan sonra siz kendi kendinizi yönetebilirsiniz. İç, yani bizim doğal hakkımız olan bazı haklarımız şu an büyük bir çabayla elimizden alınmaya çalışılıyor. Elon Musk mı söylemişti bunu ya? Nerede okuduğumu hatırlamıyorum. Nerede okumuştum? Hatırlamıyorum. Ee, bin dokuz yüz seksen dört kitabı bunu anlatan bir kitap. Orada e, insanların elinden zorla alınıyor hakları, tüm hakları izleniyorlar her yerde vesaire. Bizim zaman çizgimizde bu insanlar bile isteye veriyor haklarını. Utanç paradoksu da zaten bin yıllardır insanlık. Din denilen şey de bir program olarak bu şekilde icat edildi. Dinlerin içinde ışıklı bilgi tabii ki de var, tanrısal bilgi. Seni çünkü özünden yakalaması gerekiyor. Onu koyup gerisini manipüle ediyor. Kendinden ne kadar utanırsan kendini o kadar reddedersin. Kendinden utanan insan suçlu hisseder. Suçlu hisseden insanın arınmaya ihtiyacı vardır. Kefaret ödeyerek arınacağını zannediyor bir de insanlık. Suçlu olduğunu, suçlu olduğuna inanan insanın arınabilmesi için bir cezalandırıcıya ihtiyacı vardır. Utanç paradoksuna düşmüş zihnimizin dehlizlerindeki farkında olmadığımız parçalarımız kendisine arınabilmek için cezalandırıcı yaratır. Cezalandırılır ki utancından özgürleşebilsin. Suçluluğu bitsin, değil mi? Her şeyi biz yaratıyoruz. Her şey bizim seçimimiz. Bu platforma geldiyseniz artık bunu zaten anlamış olmanız lazım. Bunu kabul etmeniz lazım benim söylediklerimi anlayabilmeniz için. Ama bunu anladığın zaman aynı zamanda e, sen yaratıcının bir parça, parta, e, parçasısın ve yaratıcı kendinde olan her şeyi sana da bahşetti. Yani sen yaratıcısın. Bu kutsal metinlerde geçiyor. Ne demek? Onu anlıyorsun. Her şeyi ben yaratıyorum <gasps> diye.
Sonra buralara gelen bilinç seviyesi eğitimlerime katılabilecek seviyeye geliyor. Bakalım ben kötülerimi nereden ve neden yaratıyorum? Bilincimin hangi kopmuş parçası? Hangi içimdeki kendinden utanmakla programlı yaralı çocuk? Neyin bedelini ödeyerek cezalandırıcılarını yaratıyor ki aka çıksın? Değil mi? Neyse, çok genel <laughs> ama her şeyden biraz biraz konuştuğum bir tık enerjisi düşük bir yayın oldu. Yine de özet özet tek cümle tek cümle her şeyin üstünden geçtiğimi düşünüyorum. İçsel bütünlüğünüz, hem gölge entegrasyonlarınız, gölge benlikleriniz, gölge kimlikleriniz de entegre, hem sizden kopmuş yaralı çocuklarınız, kendinden nefret etmesi gerektiğini zanneden, bir utanç kaynağı olduğunu zanneden ve dev bir verici olan yaralı çocuklarınızı şifalandırıp entegre ettiğinizde yavaş yavaş tanrısal benliğinize doğru yükseliyorsunuz. Yaydığınız titreşim yükseliyor. Kötü, negatif enerji, psişik atak, baz istasyonlarından yayılan iğrenç frekans dalgaları, bu propagandalar hiçbiri size etki etmiyor. Kalbinizin ışığı gittikçe büyüyor, büyüyor, büyüyor. Tam tersine siz onu etki edip karanlığı bertaraf edecek kadar yüksek ışık yayan varlıklar olmaya başlıyorsunuz. Kendini ne kadar şifalandırırsan, bilinçaltını ne kadar tamir edersen o kadar güçleniyorsun ve bunlar sana etki etmiyor. Sen sözünün gücüyle buf, bertaraf ediyorsun. Buf ama. <laughs> Buf böyle bunu hiç kullanmamıştım. Bu yeni. Zınk çok var falan böyle. O çıkardı benden. Evet. İdil'cim bir soru var mı? Şifalandırmayı en etkili nasıl yapacağımızla ilgili bilgi verir misiniz? Arkadaşlar, şifa denilen şey, öncelikle ben doktor, psikolog, psikoterapist değilim. Size şifa ile ilgili tavsiye veremem. Doktorunuza danışınız. <laughs> Yasal olarak bunu söylemek zorundayım. Ama kendim, kendi şifa yolculuğumla ilgili ve birçok başka şahit olduğum insanların yolculuğuyla ilgili görüşlerimi belirtebilirim. Bu bir yolculuk. Bu çok kapsamlı ve çok yönlü bir yolculuk. Tek seansta, tek teknikle olacak bir şey değil. Önce bu Mary Magdalene bilgeliğidir. Sağda solda başka insanların lafı gibi geçer. Bu tam olarak Mary Magdalene'in bilgeliğidir ve sözüdür. Ee, kendini bil. Know thyself. Matrix'te de geçer. Temet nosce. Önce bir insan psikolojisini biraz anlamanız lazım.
Tek bir tane yaranı ya da tek bir tane döngüye takılmış sürekli tekrar eden bir paradoksal hikayen vardır mutlaka. Çözdüğünde kendine dair çok şey öğreniyorsun. Şu an en belirgin olan, sürekli tekrar eden, içinden çıkamadığın döngü ne mesela? Onu ele alıp onu çözme yolunda niyet ederek, yüksek benliğine ya da Tanrı'ya dua ederek, ikisi aynı şey. Senin karşına doğru bilgelik, doğru insan, doğru şifacı, doğru terapist, doğru enerji tekniği, doğru kitabı çıkarması için bir dua edeceksin. Her şeyin başlangıcı dua. Ben yolumu dua ile buldum. Hep dua ettim, istedim. Sonra Tanrı verdi, verdi, verdi. Bir şeyi çözüyorsun, bir katmanı daha açılıyor. Onu çözüyorsun, bir katmanı. Onu çözüyorsun, bir katmanı. Bir de açılamayanlar var. Çünkü çocukluğunda yaşadığın o travmatik şeyi kabul etmek kalbin için çok acı verici bir eylem olacağı için direnç, direnç, dirençlerine takılıyorsun. Oraları geçmek için yine dua ve azim gerekiyor. Bilincinden neyi nasıl yaratıyorsun? Yaratımların, bunu anlaman gerekiyor. Bunu anladığın zaman sadece bir farkındalıkla, hakikati çıplak gözlerle görmek bile şifanın kendisine sebebiyet veriyor. Bunu çok deneyimledim. Ee, bizler sadece yol göstericiyiz. Kendi dönüşüm hikayelerimizi anlatarak, hangi tekniği nasıl uyguladığımızı anlatarak sizin alan tutucu, facilitator, kolaylaştırıcı deniyor zaten bizim gibilere. Size kendi Tanrı ile iletişiminizi kurana kadar ebelik, dadılık, bazen biraz annelik, koçluk yapıyoruz. Alan tutuyoruz. Siz kendi farkındalıklarınızı alıyorsunuz ve yukarıdan cevapları nasıl kaynaklayacağınızı öğretiyorum ben seminerlerimde. Kendi kendinize çalışıyorsunuz. Bireysel vermek istesem de veremiyorum bu yüzden ve e, çok fazla şeyi dönüştürdüm. Zaten hayat hikayemi böyle yüz tane falan e, insanlığın şu an genel olarak tıkanmış olduğu noktalarda aşk, seks, para, güzellik, dişilik, bilmem ne vesaire, ilişki. Bütün travmaları kendime yazmışım ki her birini dönüştüreyim. Dönüştürdüğüm şeyi size aktarabiliyor olduğum için. Bu yüzden çalıştığınız spiritüellerde o kişi kendinde neyi dönüştürmüş, background'u ne, ona bakın. Kıtlık bilincinden gelip parayı mı bulmuş? Aşksızlıktan gelip e, aşkı mı bulmuş? Çok çirkinmiş, güzelleşmiş mi? Işığını nasıl sahiplenmiş? Ailesinden özgürleşip bağımsızlaşmış, kendi yolunu mu yürümüş? Vesaire. Bunlara bakarsanız kendisinde dönüştürdüğü karanlıkla ilgili şifacılar, yani spiritüel ışık işçileri size ışık olabilir. İlişkiler en çok aslında en yaralı yerimiz de kolay kolay kimse kabul etmez. Aşk, ilişkiler, sosyal ilişkiler de her şeyin de temeli aslında baktığınızda ama işte kimse kolay kolay kabul etmiyor.
Ee, evet, yukarıdan cevaplarınızı Tanrı'ya sorarak nasıl kaynaklayabileceğinizi, kendi kendinize nasıl ışık olabileceğinizi e, ve daha bir sürü başka şeyi veriyorum seminerlerimde. Bunun dışında akan başka bir şey var mı? Bireysel danışmanlık da bu yüzden vermiyorum. İstesem de veremiyorum. Onun için seminerlerime girmeniz çok önemli. Ondan sonra kendi kendinize yürüyebilecek şekil, hale geliyorsunuz. Şifa çok uzun bir yolculuk, bir hayat sürecek bir şey. Biz çok travmatik bir sistemin içine doğduk. Bunun iyileşmesi bir ömür alacak. O yüzden kendi kendinizi nasıl şifalandırabilirsiniz, nasıl yol alabilirsiniz, Tanrı'ya sorarak cevaplarınızı nasıl bulabilirsiniz'e dair kendi kendinize yol alabileceğiniz eğitim ve seminerlere yatırım yapmanızı tavsiye ederim. Ha, mesela Meryem Ana meditasyonu var. Onda ben sadece aracıyım. Meryem Ana'ya karşı dirençli olmayın lütfen, rica ediyorum. Gerçekten bu dünyada hiçbir işi yok. Sadece bu dünyanın çocukları tamamen özgürleşip kurtulana kadar ben burayı terk etmeyeceğim deyip bilinciyle eterik alandan insanlara bilgelik vermek isteyen bir ruh. Ve Meryem Ana meditasyonuna niyetle girerseniz, ben orayı meditasyona da yığabilirdim YouTube'umu bu arada baktığınızda. Gerek duymuyorum. O tek meditasyonu istediğiniz niyetle yapabilirsiniz. Ondan faydalanan çok fazla insan var. Ee, onu kullanabilirsiniz. O anne yarası iyileşene kadar bir anneye ihtiyaç duyabiliyor benliğimiz ve içimizdeki yaralı çocuklar, içimizdeki anka çocuk, genius çocuk, üstad. Ee, Meryem Ana zaten Sofia Kod'da beni anne olarak kullanabilirsiniz. Kendi içinizdeki anneyi keşfedene kadar kendi anne benliğinizi, otantik anne benliğinizi öğrenip, tanıyıp, benimseyip kendi kendinize annelik yapacak bir yetişkin olana kadar ben size annelik yapmaya hazırım diyor. Bunun dışında sanırım ak- akacak olan şeyler bu yayında bu kadardı. Alkol uyuşturucu bir blokaj mı? Zihnimizin perdelerini açan bir aracı mı?
Şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben sigara kullanmıyorum. Pardon, şuradan bir stres binmeye çalışıyor. Ee, ben sigara içemiyorum daha doğrusu. <laughs> Ben şifa çalışması yaptıkça, yaptıkça, yaptıkça e, sistemimle titreşimleri uymamaya başladığı için bıraktım. Alkol de içemiyorum. Ki ben partilemeyi de seven bir insanım. Ama sistemim artık kabul etmiyor. Hiçbir sebebi yok. Yani dini bir sebepten, bir şeyden değil. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Kayara hani böyle şeyleri kötü, tü, şeytan, kaka diye etiketlemeden önce alkol, sigara gibi e, Kayara'nın bir örneğini vermek istiyorum. Birçok kez sigaralar beni intihar etmekten kurtardı demişti. Kendisi sigara içmiyor ve sigara içmeni asla tavsiye etmiyor mesela kullanımını. Bu kadın bu yeraltı kampından kaçtıktan sonra, başına gelen binlerce kötü şeyden sonra defalarca intihar etmeye kalkıyor ama yukarıdan ilahi bir iradeyle durduruluyor. Ama kendinden tabii ki de o kadar, o kadar, o kadar nefret ediyor ki kendini cezalandırmak için zaten toksik arkadaşlar, ilişkiler, mobbing yapan patron ve ötesinde zaten sürekli yaratırken bir yandan kendini şifalandırmaya çalışıp bir yandan kendinden <laughs> nefret ederken kendini cezalandırmak için cezalandırıcı olarak sigaraları seçmiş oluyor. Buradan bunu anlamışsınızdır zaten. Paket paket sigara içerek o dönemlerinde intihar etme eyleminden kurtuluyor. Yani intihar etmek yerine o şekilde kendini cezalandırmayı seçiyor. Yani düz bir şey olarak bakmayın ya bu yolculuğa. Bu kötü, bu iyi, bunu yapmalıyız, bunu yapmamalıyız gibi değil hani. Biraz daha yukarıdan bir yerden, biraz daha şefkatli bir yerden. Bir şeyin zıttı ile tedavi edilmesi. Bu konseptle ilgili şu an konuşamam.
Toksik bir ilişki boyut değiştirir mi? Toksik bir ilişki boyut değiştirir ama toksik ilişkinin <laughs> boyut değiştirmesi için sizin boyut değiştirmeniz lazım. Sizin ciddi bir içsel çalışma yapıp o toksik ilişkiyle uyumlanan, oradan beslenen parçanızı ikna edip dönüştürmeniz lazım. Sonra her şey otomatik olarak dönüşüyor. Ben her şeyi içeriden dönüştürüyorum. Dışarıda bir şeyin değişmesini istiyorsan içeriden dönüştürmelisin. yüzde onluk bir efordur benim dış dünyaya harcadığım efor. yüzde doksan içeriden, içeriden, içeriden. Her şeyi benim yarattığımı, her şeyin benim yaratımım olduğunu idrak ettiğim günden beri bütün işi gücü bırakıp sadece içsel çalışmalar, bilincim ve kalbime odaklandım. Ve ciddi kuantum sıçramaları yaşadım hem de çok kısa bir sürede. Diyerek yayını bitiriyorum.